<clears throat> Tüm içtenliğimle yazıklar olsun diyerek ses kaydına başlamak istiyorum. Gerçekten yazıklar olsun. Ülkenin Adalet Bakanı'nın uğraştığı konulara bakar mısın? Delirir misin? Kendini mi kesersin? Yok mu olmak istersin? Yoksa akıl tutulması mı yaşarsın? Seç, karar sizin. Anksiyetem tuttu, yine elim ayağım titriyor. Nefret ettirdiniz lan, nefret. Taşı toprağı altın olan dedelerimizin, nenelerimizin ayağında ayakkabısı dahi olmadan savaş alanına giden küçücük Mehmetçiklerin bizim yaşamamız için kurtuluş mücadelesi verdiği ülkeden yaşamaktan nefret ettirdiniz. Herkes yönetiminiz yüzünden siktir olup ülkeden gitmek istiyor. Ona da izin vermiyorsunuz çünkü sayenizde pasaportumuz en değersiz pasaportlardan oldu, vize alamıyoruz. Paramız en değersiz paralardan oldu, birikim yapamıyoruz. Şöyle Thanos'un yüzüğü gerçek olsa da bir şıklatsa keşke. Gebersek tüm muhalifler olarak siz de rahatlayın, biz de rahatlayalım. Evet dostlarım, ortalıkta yalan dolan fake haberler çok fazla dolaştığı için demin teyit için Dio ile konuştuğum haber doğru. Adalet Bakanı tüm işi gücü bırakmış, Diamond hakkında yakalama kararı çıkartmış. Allah Allah, çok ilginç. Sebebi neymiş ki? Teröristlik mi yapmış, bir yere mi bombalamış, örgüt kurarak devletin içine sızıp darbe mi yapmış, tarikat mı kurmuş, yalan dolan neler söylemişti YouTube videoları yapan biri hakkında yakalama kararı çıkartılıyor. Sayın Adalet Bakanı'nın açıklaması şöyle. Bu arada açıklamayı Twitter'dan yapmış ve Twitter'daki kapak fotoğrafının üzerinde Türkiye yüzyılı adaletin yüzyılı yazıyor.
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani.
Laik ülkemin laik bakanı şöyle bir açıklamada bulunmuş. Yeraltı adlı sosyal medya hesabında paylaşılan video içeriğinde peygamberimizle ilgili kullanılan hakaret içerikli, çirkin ve provokatif ifadeler nedeniyle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etme suçundan on altı sıfır altı iki bin yirmi dört tarihinde soruşturma başlatılmış olup şüpheli Diamond Tema'nın yurt dışında olması nedeniyle hakkında yakalama kararı çıkartılmıştır. İslam dini ve sevgili peygamberimizle ilgili kullanılan tahrik edici, çirkin ve provokatif ifadeler asla kabul edilemez. Soruşturma titizlikle sürdürülmektedir. Sayın Bakanım, keşke bu titizliğinizi, enerjinizi gerçekten suç işleyen, anayasayı ihlal eden, aynı inanca sahip olduğunuz kişilere karşı da kullansanız. Şimdi çok ilginç bir şey yapacağım ve Sayın Bakanımıza anayasadan birkaç tane madde göstermek istiyorum. Hadsizlik olmasın, belki hatırlamıyordur. Bunu sadece Türkiye'de yaşarsınız arkadaşlar. Madde bir. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Madde iki. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Madde üç. Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı, şekli kanunda belirtilen beyaz ay yıldızlı bayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. Madde dört. Anayasanın birinci maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ile ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddesi hükümleri değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif edilemez. Madde on. Herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetmeksizin kanun önünde eşittir. Madde yirmi altı. Herkes düşünce ve kanaatini söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Bu hürriyet resmi makamların müdahalesi olmaksızın haber veya fikir almak ya da vermek serbestliğini de kapsar. Konuyla alakalı bilmemiz gereken birkaç tane anayasa maddelerini halkımıza arz ettikten sonra tekrar bakanın açıklamasına bakalım. Öncelikle bakanın programın her saniyesini pür dikkat izleyen biri olarak Dio'ya kefil oluyorum ki Dio'nun herhangi bir şekilde peygambere hakaret ettiği yok. Eğer Dio'nun dediklerini hakaret olarak kabul ediyorsanız tüm Buhari kitaplarını yasaklamanız, Diyanet İşleri Bakanı Ali Erbaş hakkında soruşturma açmanız, yine Diyanet'in kaynak olarak yazdığı tüm kitapları yasaklamanız lazım. Çünkü Diamond sadece hadis okudu. Milyon kere söylediğimiz üzere Diamond sadece hadis okudu. Ortaya hiçbir İslam aliminin daha önce konuşmadığı, daha önce kimsenin duymadığı bir fikirle gelmedi. Siz bence suç icat ederek bir kesimi mutlu etmek için tutuklamaya bahane arıyor gibisiniz bu arkadaşı. Madde onda ne söyleniyordu? Herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetmeksizin kanun önünde eşittir diyor, değil mi? Fakat bunu pratikte pek göremiyoruz bakanım. Ülkenin eski başbakanı, şimdilerin cumhurbaşkanı defalarca mitinglerde
Bunlar ateist. Bunlar terörist. Ama sorarsan bunları C H P'nin genel müdürüne, bunlar bizim sevgili gençlerimiz.
dedi ve herkes alkışladı. Non-teistler hukuk önünde sanki korunma altına alınmış gibi görünseler de hiçbir <laughs> güvencesi olmadığını hepimiz biliyoruz. Birkaç gündür de bunu çok güzel teyit etti insanlar. Mesela Dio'yu ölümle tehdit eden insanlar hakkında bir soruşturma açtınız mı? Bu inanılmaz büyük bir suç. Zaten ülkedeki insanların çoğunluğu yeteri kadar ırkçılık, ayrımcılık, nefret söyleminde bulunurken insan en azından devletinin yanında olmasını istiyor ama yine şaşırtmadığınız için çok teşekkürler. Bu ülkede camilerde pantolon giyen şeytandırdan tutun açık kadınların kırbaçlanması gerektiğini söyleyen sürüyle ünlü isim var. Hepsinin adlarını tek tek Google'a yazarak zaten görebilirsiniz. Bugüne kadar hangileri hakkında soruşturma açıldı? Hangisi hakkında halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etme suçundan dava açıldı? Yazdığınız tweette soruşturma titizlikle sürdürülmektedir demişsiniz. Keşke bu titizliğiniz herkese karşı eşit olsaydı. Gerçekten suç işleyen insanlara karşı işlenseydi. Laik Cumhuriyet Devleti'nde hilafet bayrakları açılıyor, şeriat istiyoruz diye mevcut düzene karşı yürüyüşler yapılıyor. Halk hariç hiçbir devlet kuruluşundan en ufak bir ses yok ama şeriat istemiyorum, neden istemiyorum? Çünkü şu şu sebepten dolayı istemiyorum diyen ve bunu söylerken de sizin örnek aldığınız İslam alimlerinden örnek verilerek konuşulan bir programda işi gücü bırakıp suçsuz insanlar hakkında tutuklama kararı çıkartıyorsunuz. Yazınızı okudukça bence ama Yaptığınız hatalar bitmiyor bakanım. Yazının ortasında İslam dini ve sevgili peygamberimizle ilgili kullanılan tahrik edici, çirkin ve provokatif ifadeler asla kabul edilemez yazmışsınız. Adalet Bakanı'nın tabii ki de dini olabilir, tabii ki inançlı olabilirsiniz. Bunda hiçbir problem yok ama tarafsız olmak zorundasınız. Yarın bir gün başka farklı bir bakan geldi diyelim, o da bambaşka bir inanca sahip diyelim. Onun inancıyla alakalı bir münazarada söylenen sözle ilgili mesela çocuğunuza veya akrabanıza dava açılsa bu anayasaya aykırı bir tutum diyecek misiniz? <laughs> De demeyeceğinizi hepimiz biliyoruz. üç gündür milyon kere söylediğimiz üzere her şeyi bir kenara bırakalım. Diamond'ın ne anayasaya aykırı bir suçu var ne de kimseye hakaret etti. Buradan da bütün muhalif partilere seslenmek istiyorum. Size de ekstra yazıklar olsun. Özellikle seçim zamanında sosyal medyada götümüzü yırttık video paylaşa paylaşa. İnsanların sizin için yaptıkları haram zehir zıkkım olsun. üç gündür sırf fikirlerinden dolayı kafasının kesilmesini isteyen bir genç var ortada ve biri de çıkıp anayasaya aykırı bu tavırlar demedi. Ve diyor hakkında bulduğumuz yerde öldüreceğiz yazan kimse hakkında soruşturma açılması için elinizi taşın altına koymadınız. Demek ki sizin de tek derdiniz oymuş. Al birini vur ötekine. Başımızdakilerden hiçbir farkınız yok. Biri inançları kullanıyor, okumaya üşendikleri Kur'an'la prim yapıyor. Siz de gidin sadece nutuk dağıtın ama sakın okumayın. Asla böyle bir şey yapmayın. Sadece dağıtın. Okursunuz falan maazallah beyninizde kıvılcımlar çakar, bir şeylerin farkına varırsınız. Sakın asla okumayın. Her şey güzel olacak, güzel olacak dedin. Anamız sikildi Ekrem abi.